Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu periyodik fonksiyon. T pozitif bir reel sayı olmak üzere K'nın her tam sayı değeri için fx artı k çarpı t eşittir fx eşitliğini sağlayan fonksiyona periyodik fonksiyon denir. Yani burada dikkat edersek k çarpı t demek t'nin katları eklendiğinde veya çıkarıldığında k pozitif ise ekleniyor anlamına gelir, negatif ise çıkarıyor anlamına gelir. Fonksiyonun değeri değişmiyorsa bu fonksiyon periyodik fonksiyondur. Burada bu eşitliği sağlayan t sayıların en küçüğüne fonksiyonun periyodu denir. Periyodik fonksiyonlara grafiksel örnek verecek olursak bunların birincisi, mesela burada x her 2 arttığında y'nin görüntüsü tekrar aynı noktaya karşılık gelmektedir. Bu x ekseni üzerinde böyle olduğu gibi herhangi bir noktada da böyledir. Dolayısıyla 2 ile 4 arası 2 birim artıyor, aynı yere gelir. 0 ile 2 arası da aynı değere karşılık geliyor. Dolayısıyla buradaki 2 birim uzunluk fonksiyonun periyodudur deriz. Veya diğer bir örnek olarak burada eksi 20 eksi 15 arasında y'nin değeri sabit. Eksi 15 ile eksi 10 arasında y'nin değeri sabit. Yani dikkat edersek eksi 20'de aldığı değerle eksi 10'da aldığı değer tekrar aynı noktaya geliyor. Veya işte eksi 5'te aldığı değerle artı 5'te aldığı değer aynı noktaya karşılık geliyor. Bu fonksiyonda ise her 10 birim arttığında fonksiyonun görüntüsü yine aynı olmaktadır. Yani periyodu t'dir deriz. Mesela sinüs x fonksiyonunu göz önüne alırsak, sinüs x fonksiyonu ister radyan cinsine ifade edelim, ister derece cinsine ifade edelim. Her ikisinde de tekrar dolaşıp aynı değer almaktadır. Radyan cinsine ifade edersek 2 pi sonra aynı değer alıyor. Derece cinsine ifade ettiğimizde 360 derece sonra aynı değeri alıyor. Dolayısıyla sinüs x fonksiyonu periyodu bunun için 2 pi'dir deriz. Şimdi bu grafik örnekleri artırmak mümkündür. Yani düzenli olarak fonksiyon tekrar aynı değerleri alıyorsa bu fonksiyona biz periyodik fonksiyon diyoruz.
Şimdi bir sayısal örnek verelim. Fx fonksiyonu periyodu 5 olan periyodik fonksiyon ve f4 16, f3 8 ise f8 artı f-6 toplamı kaçtır? Fx fonksiyonun periyodu 5 olması demek, x yerine yazacağımız değerlerde 5'in katlarını eklediğimizde veya 5'in katlarını çıkardığımızda sonucun değişmemesi demektir. Dolayısıyla f8 ve f-6'yı 5'in katları cinsinde ifade edeceğiz. F8 eşittir f 3 artı 1 çarpı 5'tir. Bu da f3 eşittir. F eksi 6 eşittir f 4 eksi 2 çarpı 5'tir. O da eşittir f4'tür. Bu ayrışmayı neye göre yazdım? 5'in katlarını ekle ve çıkarmak istediğimiz sebebi periyodun 5 olmasıdır. F3 8, F4 16 olduğuna göre değerler toplamı 24'tür deriz. Örnek fx fonksiyonun periyodu t ise f 2x artı 4 fonksiyonun periyodu nedir? Şimdi burada fx fonksiyonun periyodu t olması demek f x artı k çarpı t eşittir fx olması demektir. Bu ilk kısmın matematiksel ifadesi. Şimdi ikinci kısma gelelim. F 2x artı 4 fonksiyonun periyodu t üssü diyelim. Yani f 2 çarpı x artı k çarpı t üssü artı 4. Şuraya x artı k çarpı t üssü yazdım. Bu şu demektir? 2x artı 4 fonksiyonun periyodu t üssü demektir. Parantez için düzenlersem 2x artı 4 duruyor. Buradan çarpmaya göre dağıttım, 2x geldi. Buradan artı 4 geldi. Artı 2k t üssü var. Şimdi bu iki satırı karşılaştırırsam fx fonksiyonun periyodu k çarpı t. Buraya ne yazmışım periyot yerine? 2k çarpı t üssü yazmışım. Yani 2k çarpı t üssü ile k çarpı t aynı şey olmalıdır fx fonksiyonuna göre. Buradan t üssü eşittir t bölü 2 bulunur. Dolayısıyla buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Fx fonksiyonu periyodik fonksiyonsa herhangi bir fonksiyonla bileşkesini aldığımızda yine bir periyodik fonksiyon elde ederiz. Şimdi temel konumuz olan trigonometrik fonksiyonların periyotlarından bahsedelim. Esasında iki tane durum var. Birincisi sinüs x ve kosinüs x fonksiyonlarının periyotları 2 pi'dir. Sinüs x'i az önce grafik üzerinde göstermiştik. Kosinüs x'in de periyodu aynıdır. İkincisi tanjant x ve kotanjant x fonksiyonlarının periyodu pi'dir.
Şimdi gelelim buradan çıkarılan sonuçların birincisi. A artı B çarpı sinüsün n'inci kuvveti cx artı d. A artı B çarpı kosinüsün n'inci kuvveti cx artı d. Bu türde fonksiyonlar varsa bu fonksiyonların periyodu n tek ise 2pi bölü c eşittir. N çift ise pi bölü c eşittir. Tabi c neyi alıyoruz? Mutlak değerini alıyoruz. Örnek fx eşittir sinüs eksi 3x artı 6 fonksiyonun periyodu t1. Gx eşittir 1 eksi 2 kosinüs üzeri 4 x bölü 2 eksi 3 fonksiyonun periyodu t2 ise t1 artı t2 toplamı kaçtır? T1 eşittir. Fx'te kuvvet yok. Doğrudan şunu yazarız. 2pi bölü mutlak değer eksi 3. Yani 2pi bölü 3'tür. T2 eşittir. Gx fonksiyonunda kosinüsün 4. kuvvetini almışız. Çift kuvvet. Dolayısıyla periyodu yazarken pi bölü mutlak derecesinde 1 bölü 2 yazarız. 1 bölü 2'nin mutlak değeri 1 bölü 2'dir. Ters çevir çarparsak 2 pi olur. O halde T1 ile T2'nin toplamı 2 pi bölü 3 artı 2 pi yani 8 pi bölü 3'tür. Şimdi diğer bir kural. Sinüs veya kosinüs fonksiyonunda kuvvet alındığında periyot iki şekilde değişiyordu. Ancak tanjant ve kotanjant fonksiyonunda kuvvet alınması periyodu değiştirmez. Daima periyot pi bölü mutlak değer c eşittir. Örnek fx eşittir 2 eksi tanjant 3x artı 1 fonksiyonun periyodu kaçtır? T eşittir pi bölü mutlak değer 3'tür. Yani pi bölü 3'tür. Örnek fx eşittir 2 çarpı tanjant kare x artı pi bölü a fonksiyonun periyodu t1. Gx eşittir 2 artı 3 çarpı sinüs bx artı pi bölü 5 fonksiyon periyodu t2'dir. T1 eşittir 3 T2 ise a çarpı b çarpımının pozitif değeri kaçtır? Şimdi T1 pi bölü mutlak değerinde 1 bölü a. T2 2 pi bölü mutlak değer içerisinde b. Bunu neye göre yazdık? Tanjantın kuvveti olması değiştirmiyordu. Tanjantın periyodu daima pi bölü mutlak değer c'ydi. Sinüsün kuvveti yok. 2 pi bölü mutlak değer b yazdık. Şimdi eşitliği uygularsak yani t1 eşittir 3 t2. Pi bölü mutlak değer 1 bölü a eşittir 3 çarpı 2 pi bölü mutlak değer b. Her iki tarafta pi ile sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaparsak mutlak değer b eşittir 6 çarpı 1 bölü mutlak değer a'dır. 1'in mutlak değeri 1'dir. A'nın mutlak değeri yazdım. Yani mutlak değer a çarpı mutlak değer b eşittir 6 demektir. Pozitif değerini alacağım için her mutlak değerin pozitif değerini yazarsam a çarpı b eşittir 6 alırım.